Evren on dört milyar, Dünya dört buçuk milyar yaşında. üç buçuk milyar yıl önce canlılık oluştu ve yedi yüz milyon yıl önce hayvanlar ve bitkiler ayrıştı. yüz elli milyon yıl önce dünyada memeliler dolaşmaya başladı. elli milyon yıl önce primatlar, otuz milyon yıl önce antropoidler ortaya çıktı. kırk beş milyon yıl önce tüm maymunların ortak atası yaşadı. yirmi milyon yıl önce şekillenen insansıların evrimi on dört milyon yıl boyunca çeşitlenerek ve ayrışarak devam etti. altı milyon yıl önce hem ağaca tırmanabilen hem de ayakları üstünde durabilen ve beyin hacmi üç yüz elli cc olan şempanze ve insanın son ortak atası Orrorin tugenensis maymunu yaşadı ve ağaç iki dala daha ayrıldı. Hominid dalı beş milyon yıl boyunca bugünkü insana ulaşacak şekilde değişmeye devam etti. Ağaçlarda dört uzuv kullanan ve iki ayak üzerinde yürüyebilen insansılar değişmeyi sürdürdü. üç buçuk milyon yıl önce cinsel çift biçimcilik yani dişi er-, erkek ayrımı belirginleşmeye başladı ve sosyal yapı karmaşıklaştı. otuz bin yıl öncesine kadar yaşamış olan çeşitli insansı türleri yayıldı, çeşitlendi ve değişti. Beyin hacmi dokuz yüz cc ile bin dört yüz elli cc arasında değişen, dik duran, ateş yakan, alet yapan bu türlerde erkeklerde avcı, kadınlarda toplayıcı kimlikler birlikte hareket ederek gelişti ve üstünlüklerinin başarılarıyla iki yüz elli bin yıl kadar önce Homo sapiens oluştu. yüz doksan beş bin yıl önce bin üç yüz elli cc beyin hacmine sahip bugünkü bildiğimiz insan ortaya çıktı. altı milyon yıl boyunca vücuduna oranla devasa bir beyne ulaşan ve bu nedenle gerçekleşen bilişsel ve kültürel evrimin sonunda günümüz insanı gelişti. Tüm bu süreç kadın ve erkeğin eşit ve birlikte attıkları adımlar sayesinde ilerledi ve insan medeniyetini oluşturdu. Avcılık olmadan toplayıcılık, toplayıcılık olmadan avcılık anlamsızdır. Beraber ilerleyen kadın ve erkek farklı ama eşit üstünlüklere sahiptir. Birini diğerinden üstün görmek fiziksel fedakarlıklarla oluşan devasa beyine ve getirilerine hakarettir. Özel bir güne gerek olmamasına rağmen ve içeriği çarpıtılarak anlam kayması yaşatılmış olduğu halde Dünya sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.